Herkese selamünaleyküm. Ben Ahmet Özkul. Bugün sizlere 2015 model Mercedes Axor 1840 LS çekiciyi tanıtacağım. Araç bu şekilde. Sadece panjur değişikliği yapıldı tip açısından. 2013 yılında zaten değişiklik yapıldı. Otomatik vites geldi. Araç otomatik vites, 12 vites var. 400 beygir motor gücünde. Aynalar yarı otomatik, ayna ısıtıcısı var. Panjuru bu şekilde. Tampon 3 parçalı. Kaza anında veya hasarlarda sadece gerekli olan parçanın değişmesi için yapılmış. Yani 3 parçalı dediğim gibi, yani bir bu parça bir bütün halinde orta ve altlar kısmında olmak üzere alt karlık bu şekilde. Güneşlik yine aynı. Sadece tek değişiklik bu kaldırım aynasının eklenmesinden dolayı işte kesiliyor güneşlik oradan. Fabrikadan çıkma bu şekilde. Ondan sonra basamak 3 aşamalı. Siz kolayca çıkıp camı temizleyebilirsiniz diye boyunuza göre bu şekilde buradan tutunup buraya çıkarak camınızı rahatça temizleyebilirsiniz. Boyunuz kısa veya uzunsa bunun için düşünülmüş 3 aşamalı olması. Aracın sis farları orijinal, farlar halojendir. Basamaklar fabrikadan boyalı. Bunlar bu şekilde çıkıyor. Kabin menteşeleri ise burada. Basamakların olduğu yer bu şekilde. Ayakkabılık yeni tarz yapılmış. Bujon koruyucusu fabrikadan standart çıkıyor. Aracın genellemesini yaparsak yani design 2006 ile aynı. Burada dolabımız var. Bu egzoza gelince araç Euro 5 motor zaten. Bu son zamanlarda çıkan 10 yıldır olan bir sistem. Bu çevreyi korumak için egzozun etrafını saran bir şey. Partikül filtresi falan filan bunun içinden yapılıyor. Burada aracın akü yeri var. Altında da hava tanklarımız var. Kaplinlerimiz burada. Kaplinimizin arkasında ışığımız da var. Dorseyi takarken geceleyin bunu yakabilmeniz için. Burada körüklerimiz var. Kabin seviyesinin körükleri. Egzozun çıkış noktası, yani motordan egzozun çıkış noktası. Buraya gelip temizlenerek partiküller azaltılmaya çalışıyor. Aracın plate'i Jost marka. Bu işin zaten artık raconu bu. Burada görmüş olduğunuz gibi şaft, crank mili buradadır.
<clears throat> Diferansiyel ben ZF diye biliyordum. Bu araçların ZF as diferansiyel kullandığı hakkında bir bilgim var. Muhtemelen de öyle değiştirmedilerse. Stop farları orijinal bu şekilde. Çamurluk çıkarılabiliyor, takılabiliyor. Artık o dert yok, kestirme derdi. Zaten artık hep bundan takılıyor isteseniz de istemeseniz de. Buradan kilit noktası açılıyor. Bu plastiği çıkarttığınız zaman bunu buradan çıkartabiliyorsunuz. Diferansiyelimiz burada. Yine burada bir adet daha hava tankımız var. Hava tankları buralarda. Eteğin aslında üstünde de bir koruma yapılabilirdi. Ama gerek görmemişler çünkü hava tankı daha alta alınmış. Burada diferansiyelimiz var. Körüklerimiz buralarda 2 adet. Aracın kabin yüksekliği de ayarlanabiliyor körükler sayesinde. Burada yine bir çamurluğumuz var. Bu tarafa geçince yakıt deposu 600 litre. Araç 600 litre yakıt alıyor mazot. Kapak orijinal değil tabii ki. Araçta BP taşıt, yani taşıt tanıma sistemi var. Müşürlerimiz burada. Kabini kaldırmak, yani kabini devirme işlemini öncelikle panjurunu aracın kaldırarak, daha sonra buraya gelerek kabin levyenizi buraya takarak, yani bu şekilde çekince kabini deviriyorsunuz. Buradan bu şekilde levyenizi taktığınız zaman bu kısma böyle çektiğinizde kabin devrilmeye geçiyor. Kendini deviriyor. Yani öne doğru yavaş yavaş itiyorsunuz gıdım gıdım. Bu biraz mekaşatlı bir iş. Geri indirmek istediğiniz zaman da buradan tam bu şekilde indiriyorsunuz kabini. Yavaş yavaş kendisini bırakacaktır. O daha kolay bir işlem. Burada aracın yağ filtresi var. Bu şekilde burada yağ filtremiz var. Burada da zaten kablolarımız var. Kaplinlerimiz burada. Aracın kabini altı bu şekilde. Burada herhangi bir plastik kaplama yok. İsteğinize göre ekleyebiliyorsunuz tabi aracınızı korumak babında, mesela Scania'da olduğu gibi. Bunlar aracın içerideki havalandırma kanalları. Bunlar aracın çeşitli yerlerinden çıkıyor. Aracın AdBlue deposu burada. AdBlue deposu bildiğim benim 15 litre alıyor. Korumaklı basamaklarımız. Buradan kaplini bağlamaya çıkarken aşağı düşmeleri önlemek için aracın orta kısmına, şasinin orta kısmına bu demirlerden eklendi. Yani fabrika çıkışında var zaten. Buradan tutunarak çıkmanız için, yani tamamen bu şoförü düşünmüş yani Mercedes-Benz bu aracın da hafriyatçılar olsun, transportçular olsun. Tabi bunların yan etekleri falan da var da bu kötü kirli görüntüyü ortadan kaldırıyor. Araç bu şekilde. Genel olarak baktığımızda kaldırım aynası, yan ayna, her şey var. Aracın anahtarı şu şekilde.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bunun uzaktan kumandalı olanı da var. Uzaktan kumandayla açılıyor normalde ama bu varmış bugün. Bunu aldım. Kapılar şu şekilde açılıyor. Hemen anahtarımızı elimize alıyoruz. Yere düştü ama neyse. Normal manuel olarak açtığımız zaman bu şekilde. Merkezi kilit var. Bu şekilde kapı. Burada ikaz anlamına gelen birisi kapıyı görsün diye. Burada hoparlörümüz var. Buranın içinde bölmeli gözler var. Buraya su koyuyoruz genellikle. Buraya da işte ip vesaire lazım olan elimizin altında olması gereken işte çekiçti bilmem neydi bunlar var. Aracın koltuk ayarlamaları burada. Aşağı indirip kaldırma. Bu kısmının eğimini ayarlama tuşu burada. Bu orta derinliği ayarlama tuşu burada. Aracı komple yani genel olarak aşağı indirmek, koltuğu komple aşağı indirmek istiyorsanız buna basıyorsunuz. Bu koltuğun sırt kısmını öne indirip kaldırma, ayarlama şeyi. Emniyet kemeri tokası. Ve bir de ekstradan burada göz var. Yani kolçak var. Araca bindiğiniz zaman tabii bunu açıyorsunuz. Yani ben öyle öneririm. Burada kumandamız var. Arkayı indirip kaldırma, dorsenin şeylerini buraya yerleştiriliyor. Koltuğu öne ileriye, öne arkaya itmek istiyorsanız buna basıyorsunuz. Bu şekilde. Araç otomatik vites, zaten debriyaj yok. Direksiyonun seviyesini ayarlamayı buradan yapıyorsunuz. Buradan. Bunlar aracın tepe lambası burası. Bu da buraya gelince de burayla bağlantılı görmüş olduğunuz gibi klima camı, yan camın buğusunu açmak için bu hava kanalını kullanır. Araca binelim hemen. Kusura bakmayın, telefonu bu şekilde bıraktım. Daha güvenli olsun diye. Evet. Görmüş olduğunuz gibi aynayı ısıtma tuşumuz burası. Aracın kapılarını kilitleme, kilidini açma burada. Sol cam aç kapa burada. Sağ cam aç kapa burada. Aynanın ayarlaması burada. Direksiyon fonksiyonel tuşları olan direksiyondan sayfa tuşumuz, bu ikisi sayfa tuşumuz. Sayfayı açma kapatma. Bu yol bilgisayarını buradan kontrol etmemiz ileri geri. Ses açma kapama, görüş, gelen çağrıyı cevaplama ve reddetme burada. Araç otomatik vites demiştim. Otomatik vites dediğimiz şu olay. Burada görmüş olduğunuz gibi manuel böyle otomatik yazıyor. Bu bu şekilde değişiyor. Yol bilgisayarından bunun değiştiğini görürsünüz. Manuelde boşa alma tuşu burada. Zaten hepsinde burada.
Araçta mesela durdunuz. Aracı tekrar hareket ettirmek istiyorsunuz. Vitese geçirmek istiyorsunuz. Bu fonksiyon tuşuna basıp bu şekilde ileri ettirdiğinizde araç vitese geçiyor. Buradan sonrasını vitesi arttırabiliyorsunuz. Düşürebiliyorsunuz. Aracın boşalması burada. Geri vitese de takmak için aynı şekilde. Boşa aldığınız zaman buna basarak geriye bırakmanız yeterli. Aracı geri vitese geçiriyorsunuz. Yine burada da yine ekstra bir kolçak var. Buraya gelince imdat frenimiz, bu büyük ihtimal PTO tuşu damperi indirme ve kaldırmaya yarıyor. Araç damperden çıkma. ASR özelliğini devre dışı bırakma. Klimamızın ayarları. Buradan klimanın şiddetini ayarlıyorsunuz. Buradan nereye üfleyeceğini ayarlıyorsunuz. Buradan da ısısını ayarlıyorsunuz. Ne üflesin, soğuk mu sıcak mı? Bu diferansiyel kilidimiz, bu yokuş kalkış destek sistemimiz 5 veya 10 saniyeliğine geçerli oluyor bu. Bu dörtlü tuşumuz, bu dorsenin dingilini indirip kaldırma. Bir dingili oluyor, bir dingil inip kalkıyor. Genelde önde oluyor bu. Burada aracımızın far ayarları var. Bu yanmıyor. Bu park farları, bu da günlük kullanım lambaları. Bu buraya getirirseniz burada günlük ön sis farı ve arka sis farı olmak üzere burada da ayarları var. Yol bilgisayarımız görmüş olduğunuz gibi hız göstergemiz, mazot göstergemiz ve fren hava basıncı göstergemiz. 6'ya kadar düşük, 12, 11, 12 normaldir. Devir saatimiz, vitesi 15'te atarsanız ekonomik, 16'da atarsanız normal. Sinyal göstergelerimiz, arıza bildirimleri artık bu tarafta yine tabii ki. De çoğu arızayı zaten burada gösteriyor. Elektronik arızaları yol bilgisayarından görebiliyorsunuz. Burada özellikleri göstereyim size. Yol tutuş özelliği aktif. Benim bildiğim adaptif cruise kontrol, yani arttırma düşürme var. Aracın arka körüklerinde sıkıntı var diyor. Park freniniz açık, motor arızası, havanız tam dolmamış demek veya hava eksik demek. Uzun farlarınız açık diyor. Burada yine bir ünlem işareti var, ikaz işareti. Bunu yol bilgisayarından da öğrenebilirsiniz. Kabini devirme işlemi sırasında kabini kapattığınızda tam kabin kapanmamış diyor burada. Burada başka görebildiklerim, kabin körüğünde sıkıntı var diyor. Aracınızın PTO damper teşkilatında sıkıntı olduğunu söylüyor. Daha fazla da göremiyorum. Evet, yokuş kalkış destek sisteminiz çalışmadığında, arıza verdiğinde bu yanıyor. Filtreniz bozulmuş demek, mazot filtreniz. Isıtıcınız sıkıntılı demek. Evet, görebildiğim kadar. SRS özelliğiniz sıkıntılı demek veya açık demek. Daha fazla da göremiyorum, üstü tozlu. Burada stop lambanız var. İkaz lambanız aracın çalıştırdığınızda yanar.
Aracın kliması da çok kullanışlı bana geldi yani. Buradan ayarladığınız şekilde yani kapıyı, camın buğusunu buradan alıyorsunuz. Bu daha demin gösterdiğim klima bağıntısı buraya ulaşıyor. Ön tarafa doğru gelelim. Kusura bakmayın, böyle biraz dağınık bir anlatım oldu. Geliyorum. Burada bir göz var. Bunun içine istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Yan tarafta da yine bir göz var. Burada bardaklık olan şeyi de var aracın da, bu birazcık baz olanı. Orta kısmımız bu şekilde. Burasında herhangi bir şey yok. Sade bırakılmış ve sade bırakılması da gerek. Bu kol bu şekilde de inip kalkabiliyor. Siz aracın yatak bölümüne geçecekseniz rahat bir şekilde geçin diye düşünülmüş. Ve bu da aynı normal kolçaklardaki gibi inip kalkıyor. Bu da faydalı bir şey. Kolunuzun uzunluğuna göre buradan da bu kolçağı kullanabiliyorsunuz. Aracın buradan güç çıkışı var. Burası hava çıkışı. Bunlar klima ayarlanabiliyor. Nereye üflediğin seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da nasıl üfleyeceğini yine aynı şekilde buradaki gibi ayarlıyorsunuz. Aracın bardaklıkları önde var. Buradan aracın şeylerini göstereyim. Burada sileceğimiz ayarları var. Sinyallerimiz buradan yapılıyor. Korna tuşumuz burada. Ve rotarder hız sabitleyicisi burada. Hız sabitleyicisi buna basarsanız aktif olur. Bu şekilde ileriye ettiğinizde hızı 5 km arttırırsınız veya 5 km düşürürsünüz. Bu şekilde. Aracın çift yatak olduğunu söyleyeyim. Üst tarafta yine böyle bir file var. Ani frenlemelerde karşı üstteki kişiyi korumasından dolayı yapılmış. Yatak bu şekilde alt açılıyor. Ve aracımızda buzdolabımız da var. Bu şekilde. Yani araç buradan aküden sürekli enerji tazeliyor. Halen de burası soğuk. Bu şekilde içinde gözlerimiz var. Burada plate'in kullanma kılavuzunu falan koymuşlar da her neyse. Ve değinmek istediğim bir noktada araçta 2 adet Webasto çıkışımız var. Yani araç Webasto çıkışını, ısı çıkışını iki yerden de yapıyor. Bir burada, bir de arka tarafta var. Yatağın altı yine açılıp kapanabiliyor. Hemen istiyorsanız üst tarafa da geçelim. Gördüğünüz gibi VDO takografımız Mercedes'in kendi radyosu, Bluetooth'lu ve bayağı da değerli bir radyo. Şifresi araç mesela aküsünü söktüğünüzde şifre falan istiyor. Burada panjurunu aracın açıp kapatabiliyor. Panjur diyorum, özür dilerim. Yine aynı hatayı yaptım geçen videodaki gibi. Sunroof'unu açıp kapatabiliyoruz. Bu yine okuma ışığımız. Göstereyim hemen. Buradan yapıyoruz. Yine okuma ışığımız sadece burada yanıyor. Bu sefer de sürücüde veya sadece sağ tarafta da yakma işlemini burada. Burası üst, sağ, sol tarafı, burası da sağ tarafı aydınlatıyor. Webasto'nun ısı ayarı bu şekilde. Burada Mercedes-Benz'in vites veya kullanımla ilgili bilgileri var. Satış okeyi var. Bu taraf, bu kısım böyle.
Aracın kapısı buradan açılıyor. Bu şekilde. Aracın kontak bölümü burada. Burada ayrıca ekstradan yine bir göz daha var. Buraya ehliyet ruhsatı falan koyabilirsiniz. Ben kapısını açıyorum. Yan tarafa geçiyoruz. Hemen anahtarla açalım. Merkezi kilit iptal edildiğinden dolayı. Yine yan taraftaki gibi kapımız. Burada da tüm detaylar var. Su koymak için bu göz, bu hoparlör. Aracın bu tarafı böyle tabii ki normal olarak boş. Koltuk kızağını öne eğdirme, ittirme. Daha az koltuk ayarı var. Yükseltme, kaldırma. Bu kısmın eğimini ayarlama. Aracın burada sigorta tablası var. Arıza giderimi buradan yapılıyor. Chip tuning için buraları tercih ediyorlar. Bunun altında aracın genel sigortası var. Koltuğun sırt kısmını buradan ayarlıyorsunuz. Ve burada yine Mercedes-Benz'in kendisi koyduğu lastik basınç değerleri önerilen. Bunları okuyarak lastiğinizin basınç ayarlarını yapmanızı öneririm. Aracın yakıtını falan her şeyini etkiler. Araca yine biniyoruz. Anahtarımızı bırakıyoruz buraya. Evet. Anahtarın üstüne oturmayalım. Kapıyı kapatıyoruz. Yolcu kısmı da bu şekilde. Bu daha demin bastığım tuş yolcu için okuma ışığı. Bastığım tuş burayı açıp kapatmaya yarıyor. Kapatıyorum. Evet. Aracın kapısını kilitleme, açma burada. Cam açma kapamamız burada. Bu kısım boş. Altı zaten sigorta tablası. Yolcu kısmı bu şekilde. Çok bir şey yok. Yatağın altını hemen göstermek istiyorum. Hidrolik sistemli, aynı bagajı açıp kapatıyor gibi yani. Çoğu araçta bu mesela ben göremedim. Tak diye açılıp tak diye kapanıyor. Webasto çıkışı demiştim. Bakın burası ısı çıkışının hortumları iki tarafta da var. Bu Webasto'nun zaten motor kapağı. Burası bu şekilde. Buraya çok bir şey saklama şansınız yok. Bu da buzdolabı. Buzdolabının soğutma, zaten elinizi koyduğunuzda soğukluğu anlarsınız. En fazla buraya koyabileceğiniz şey buraya koyabilirsiniz yani. Bu şekilde. Hidrolik bir şekilde de yine kapanıyor, kilitliyor. Aracın üst tarafında güneşlikler yine var. Güneşlik yeterli olmuyor tabii ki. Bunları indirip kalıyorsunuz. 3 parça. Şoför tarafında da var. Ancak şoför tarafındaki büyük eksiklik buralara bir şey koymamanız. Buraya ekstradan bir deri ekleyebilirdiniz. Bu şekilde. Buradan çıkarıp yan tarafı bu şekilde de kapatabiliyorsunuz. Tıpkı normal araçlarda olduğu gibi binek araçlarda.
Burası da orta tarafı. Aracın burası yine ekstradan bir göz. Yine göstereyim. Buraların hepsi bu şekilde biraz sert açılıyor, mutfak dolabı gibi. Üst taraf kapaksız bir göz. Bu tarafta da yine bir göz var. Burada yine seyahat ederken tutunacağınız kol var. Emniyet kemeri koltuğa sabit değil burada. Sadece sürücü tarafında emniyet kemeri koltuğa sabit. Burada da kolçağımız yok. Sürücü kısmın, yani yatak kısmına geçiyorum. Bakın burada ışığınız var. Isıtıcı ayarınız var. Aracın panjurunu oradan da aç, panjur diyorum, yine özür dilerim. Sunroof'unu buradan da açıp kapatabiliyorsunuz. Büyük kolaylık. Daha demin kabin dışında gösterdiğim havalandırma kanalları buraya da ulaşıyor. Bu şekilde. Yan tarafımız boş. Kaldırım aynamız burada. Yatağın üstünü de göstermek istiyorum hemen. Fileli bir şekilde. Ani frenlerde bir şey olmaması için. Burası yatağın ayarı. Bu tabi yine bozulmuş hali yani. Buna hiçbir şekilde müdahale edemiyoruz. Sürücü tarafından kilitlenmiş yine. Arkadaşlar araç bu şekildeydi. 2015 model Axor. Tanıtırken gerçekten keyif aldım. Umarım sizlere de yardımcı olabildim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. İnşallah yine. Evet arkadaşlar, bana araçlarında video kaydına, fotoğraf çekimine izin veren Gülsoylar AŞ'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Gülsoylar AŞ'de her türlü ikinci el araç, ticari araç bulabilirsiniz. Minibüs, midibüs, kamyon, kamyonet ve çekici olarak araçlar bulabilirsiniz. Burası Kayseri Ambar mevkiinde yer alıyor. Burada istediğiniz her türlü taşıt ihtiyacını giderebilirsiniz. Dorse olsun, binek araç bile var. Neyse arkadaşlar, gerçekten çok teşekkür ediyorum kendilerine, yetkililerine, genel olsun, çalışanlarına gerçekten canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Buraya gelerek araçlara bakabilirsiniz. Gerçekten temiz araçlar da var.